Merhaba arkadaşlar, YouTube videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem Rüzgar. Ee, sizinle Ankara vlogu çekeceğim. üç gün boyunca burada olacağım. Ee, sonra evime döneceğim tabii ki de. Bu üç gün boyunca da sizle beraber video çekeceğiz. Şu anda da e, trene gidiyoruz. Sığı'ya geçeceğiz. Oradan da Ulus'a geçeceğiz.
Buradan geçiyor zaten sinyal otobüsleri. Operanın oraya gidecek şuraya.
Ezilecek eşek.
Oradan beş yüz on dörde binip gidecek. Ne yapıyorsun lan?
Kilise saat ikide açıldığı için ve şu anda saat on iki olduğu için bir tık erken gelmişiz. Yeni fark ettik. Şimdi Kızılay'a geçiyoruz. Orada minik işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Sonra tekrardan Ulus'a, kiliseye gitmek için geri geleceğiz. Şimdi Karanfil Sokağa geldik. Ee, metronun altından bir iki tane kitap aldım ama oraları çekmeyi unuttum. Alışkanlığım yok, kusura bakmayın. Şimdi de kırtasiyeye gidiyoruz. Kırtasiyeden sticker çıkarttıracağım kendime. Saraç Kırtasiye'ye geldim. Kopyalama merkezine. Burada daha uygun. <laughs> TikTok'tan öğrendiğime göre sayfa sayısı on lira ama gidip yukarıda da soracağım. Bir. Arkadaşlar ben çıkarttım. dokuz sayfa çıkarttım. Bir sayfa on iki lira. O da dört yüz altmış sekiz lira gibi bir şey tuttu. Ee, Karanfil Sokak'ta gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Döner yemeye geldik.
Meşhur S R'de.
Asla soslu yemiyorlar. Çoğu şey sade yiyor bunlar.
Bunu zaten soslu döner diye yazdık. Üstünde soslu döner diye yazıyor. Şu ketçabımı açayım bak.
Ama her şeyin orijinali güzeldir. Değil mi? Çok yavan kalıyor ama.
Teki güzel.
Sossuz döner.
Yok ya.
Ya. Bu arada sizi kolama koydum arkadaşlar.
Ama siz oradan çıkartmam gerek. Neyse ben yiyeyim. Sonra görüşürüz. Bye. Bizimkiler dedi ki gidelim dedi, bir fal baktıralım dedi.
Ben burada bir şey
Bir
Kahve falı
içmiştim.
falcı bulduk.
Bubble tea aşırı güzeldi var ya.
Ne şey, şey mi? Cadının evi.
Cadının evinde. Geçen yıl burada şey çalışıyordum ben, sınava çalışıyordum.
Ee, Çatı kafeye gidiyoruz. En güzel orayı gösterdi yorumlar.
demiyorum artık.
Dedi ki inşallah, ben kapattığım için söylemiyor.
Evet, artık söylemiyorum, o yüzden çok alındım.
Diyor ki inşallah güzel bakarlar diyor.
Evet, öyle dedim.
Ya bu arada yağmur yağıyor diye sizi bu kadar yakın tutuyorum. Normalde uzak tutardım ama. Neresi burası? Çatı kafeye geldik arkadaşlar. Fal bıraktıracağız.
Kahvemizi söyledik ve bekliyoruz.
Kanka keşke şekerli alsaydım.
Neden?
Kendi müdahalemle işte değiştirirdim olayları.
Şekerli.
Bu da benim kendi müdahalemle olayları değiştireceğim.
Asıl ne çıkacağı önemli. Nasıl değiştireceğin değil.
Nasıl değiştireceğim önemli değil.
Ne değiştiriyorsun ki?
O, o da önemli.
Kaderinde ne çıkarsa onu söyleyeceğim. Şekerli de çıkmıyor, sade de çıkmıyor. Yanlış mı biliyorum?
Bildikten sonra değiştiririz.
Doğru biliyor.
Yorumlara yazın be. Sade de fal bakılır değil mi?
Doğru biliyor da ben laf kalabalığı yapmak istedim arkadaşlar.
Şekerli değil. Yanlış bilmiyorum değil mi?
Tam doğrusun.
Hayır doğru.
Doğru biliyorsun.
Şu anda stickerlarıma bakıyor.
Siz yine de yorumlara yazın. Çok güzel stickerlar çıkar.
Oğlum bizim boşluk doldurmak için girdiğimiz stickerlar.
Kendimi arıyorum burada aslında. Stickerlarına bakmıyorum.
<laughs> Beni de bulsana.
Ve sadece iki üç yerde falan gördüm. Kanka bunu niye bu kadar çıkartmış anlamadım.
Kanka keşke şeyi koysaydım.
Onları şey işte arkada kullanacağım. Arka fonda.
Merve'nin meşhur çıkartmasını koysaydım keşke.
Ankara çıkartmam bakar mısın?
Niye onu koymadın?
Ya Gizem çok salaksın.
Susar mısın?
Merve'nin çıkartmasını niye koymadın?
Hayır.
Aa hayır.
Çok güzel, efsane
Hayır.
Keşke.
olurdu.
Bir tane çıkartmam var. Sadece Gizem'in fotoğrafı çekerken arkada yatarken K Y K ablasında. Çekmişler ve o kadar şey çıkıyorum ki.
Rezil.
Cidden çok rezilim.
Ama aşırı komik.
Teşekkürler.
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 Sağ olun.
Sen ne alaka abla?
<laughs> Şuna bak.
Bunu göstermek istiyorum.
Kanka bende şey vardı. Hitler'in
Arkadaşlar bu stickerları bu arada ben şey başka bir yerden buldum. Ben yapmadım yani. <laughs> Şey yapmayın, beni hemen tutuklamayın.
Kanka mısır ne alaka?
Ya
Ya ikram olarak veriyor herhalde.
İkram mı?
şey şeker koymuş Şeker yok, garip koymuş.
Şeker koymuşlar.
Önce şekerimi yesem sonra. Önce niyetlenip mi içeceğim?
İç, iç sonra.
Nasıl
Niyetlenip içer.
Çok kasıyorsun, çok kasıyorsun.
Kasarız.
Niyetlen iç, kapatırken bir daha niyetlen. Garanti al.
Şekerini sonra. Acı olur ya, sonra içersin.
Evet. Arkadaşlar, ben yokum. Sadece iki yerde gördüm ve onda toplu olduğumuz için size gösteremiyorum.
Onun haricinde
Acı kahveden nefret ediyorum.
Gizem aşkı sağ olsun.
Ben de bu arada.
Tamam da.
Zibilyon tane fotoğrafımız var Gizem.
Merve güzel fotoğraflarımız yoktu. Var bu arada.
Aynada
Merve'nin fotoğrafı var bu arada arkadaşlar. Merve'nin Merve'yle ama çok rezil bir fotoğrafı.
ya bakmak istemiyorum. Çok moralimi bozuyor.
Var bu arada Merve. Var bu arada şey karda mesela ters çevirip çekmişim orada ağzımız gözümüz açık falan.
Ya git konuş şunu. Ben de diyorum ki dönem sonunda hep fotoğraf çıkartma benim adetimdir. Fotoğraf falan çıkartırım. Gizem'i koymayacağım. Gizem'i çıkartmayacağım.
Kanka bugünü de çıkartacağım. Ama bugün daha çekilmedim.
Gizem'i çıkartmayacağım.
Kahveleri de güzelmiş ya.
Daha çıkartacağım.
Keşke şekerler.
Geri geldiğimde. Geri geldiğimizde çıkartacağım.
Yaranamıyoruz sana.
Sen yerim.
Ya işte.
Türk kahvesini bu arada köpüklü sevmiyorum asla.
Herkes sade almış.
Ne sevmiyorsun?
Köpüklü sevmiyorum.
Peçeteyle köpeğini al. <laughs>
Köpüklü de sevmiyorum. Köpüğü daha acı geliyor bana çünkü.
Ama içiyorum.
Ben hiçbir kahvenin köpüğünü sevmiyorum. Bu arada masamızı gösterelim. Masamız Max. Masanın bu arada ben çatı katı.
Aa, şeker var mı? Olaylara müdahale olmaz. Olaylara müdahale etmiş olmaz.
Az önce olaylara müdahale ediyorduk, farkında mısın?
Cidden ha. Olacak şeylere müdahale etmeye çalışıyor. Ben zaten Erasmus kazanmışsın senin hani. Gidiyorsun yani. İnşallah parayı.
Söyle söyle, aklımda daha çok şey söyle.
Ama ya susun. Şimdi söylememiz gerekiyor değil mi
Ya kimse bilmiyor
Der
bunları?
ki ne zaten.
bana.
Kim olduğunu bilmiyorsun.
Sana der, sana yurt dışı yolu malı gözüküyor der şimdi.
Biz niye bu kadar boş konuşuyoruz galiba? Kafama odaklanıyorsa var ya.
O yüzden yani niye ben böyle
Hı?
kendi kaderimi anlatmaya başlayayım mı? Bakalım böyle şeyleri söyleyecek mi?
Biraz sen de çık. Tek ben çıkıyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Merve. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Gizem'in kanalını esir aldım. Ben de var abone olsunlar, beğensinler. Gizem'in tek aşkı benim.
Gizem'in adı da bizim şey gibi.
Öyle umuyorum.
O bölüm hocasının adı gibi.
Evet, Gizem Rüzgar, soyadımı söyleme bilmiyorlar.
Gülüzer.
Yakacağım ya.
Gizem Rüzgar Gülüzer ve soyadım geliyor arkadaşlar. Bu arada Kezban
Ve Kezban soyadı.
Eve gittiğimizde anneme diyeceğim ki anne bunun adı Gizem değil mi?
TikTok'ta birileri söylüyordu.
Gizem, Gülizar, Rüzgar diyeceğim ve noktalayacağım.
Ee, Gizem Rüzgar adım. Gülüzer de benim koymak isteyip sonradan vazgeçip Gizem koydular.
Göbek adı gibi bir şey yani.
Yani ailem Gülüzer koymak istedi ama sonra Rüzgar şey Gizem koydular. O yüzden bunlar Gülüzer de diyor bana. Boş boşuna baktırıyoruz. Ben böyle şeylere inanmıyorum. Daha doğrusu böyle şeyler şimdi söyleyecek, tamam mı?
<laughs> Yalanın bas.
Ben ümit edeceğim, çıkmayacak, üzüleceğim sonra. Evet, şimdi biz e, kafeden çıktık. Bir arkadaşımız mutsuz, ikimiz de memnun kaldık. Merve ile ikimiz memnun kaldık.
Evet, her şeyi bildi bu arada.
Bizim için her şeyi bildi yani. Bilmesi gereken çoğu şeyi bildi. Diğer arkadaşımız evet bu arada.
Bilmemesi gereken şeyleri de bildi bu arada.
Ve diğer arkadaşımız mutsuz çünkü hiçbir şey söyleme diyor. Baş, param boşa gitti falan diyor. Metrodayız bu arada. Şimdi Ulus'a gidiyoruz. Azize Terasa Kilisesi'ne gideceğiz. Geçeceğiz.
Çok mu kötü?
O kadar sinirlendim, o kadar mutsuzum ki şu an anlatamam, ağlayacağım.
Ee, neydi? Çatı kafeydi arkadaşlar. İki kişi memnun, bir kişi değil.
Gitmeyin. Aman oğlu falcılık, gitmeyin.
Aşkın abla. Ama ben sevdim yani.
Ben de memnun kaldım ama bakalım.
Şubat ayında eğer söylediği şey gerçekleşirse yazacağım yorumlara.
Çıkmayacak. A- adım kadar eminim biliyor musun? Onun götten attığına adım kadar
Bakalım.
Bakacağız işte.
emin.
Beni bulursun dedi. Beni hatırla dedi.
Ben onu bulurum.
Ben de bakalım, çıkarsa göreceğiz. Bizde de bir şeyler var.
Abla ne oldu derim, vallahi bulurum.
Bekliyoruz.
Şubat ayında belli olacak ha.
Diğeri online'da, onu
Evet.
O zaman haber verirsin.
bulamazdım da bunu bulurum. Kapısına dayanırım.
Elim kaşındı. Para gelecek. Aa, daha söyleme burada her şey.
Bana zaten dedi para gelecek. Ay pardon.
Ya ben seni bıraksana. Benim, benim bunlara zaafım.
Bıraksın. Ay anlatılmaması gerekiyor değil mi?
Evet.
Pardon.
Biz hep birbirimize anlattık ama.
Anlatmayacağım.
Ulus metrosundayız. Çıkışa gidiyoruz. Turnikelere.
Go to the kilise.
Yes. Kiliseyi size tarif edeceğim. Ya gerçi bakarsınız da. Kalenin o taraflarda bir yerde arkadaşlar.
Azıcık inancımızı orada konuşalım. Belki orası tutacak. Ay bugün çok kafirlik yaptık.
Bizim bütün şimdi bizim bütün bizim bütün tuşlara basışımız şaka mıdır?
Hem fal hem kilise. Evet. Şimdi her şeye basıyoruz. Şimdi eve gidince de namaza duracağız.
İmanın şeyi olmaz arkadaşlar. Gönülden dilerseniz olur.
Ne? Havada kadehim yine sana içiyorum diye.
Havada kadehim yine sana içiyorum diye.
Çıkmıyor yalnız. Yalnızlığı seçiyorum.
altı x'te.
Ha.
Keşke videoyu hep altı x'te çekseymişim. Gri şehir tabirinin doğrulanması. Aşırı bir yağmur yağıyor. Gidemiyoruz. Bu bebeğim de benim anca şeyimi tutuyor. <laughs> Yiyeceğim. Şemsiye tutuyor bana. Kurban olurum. Bayağı yürüyeceğiz arkadaşlar. Ulaşım varsa da benim hiçbir bilgim yok. Ben çünkü Ankaralı değilim.
Evet yürüyün. Ben her yere yürüdüğüm için ulaşım var mı yok ben de bilmiyorum.
Bunlar da Ankaralı ama ben daha çok Ankaralıyım gibi bir şey arkadaşlar. Bir tık fazla Ankaralıyım ben. Ay. Şu anda yürüyoruz. Bir, bir beş dakikalık bir mesafemiz kaldı. Yollar çok kötü.
Kilise diye
Evet arkadaşlar, kiliseye geldik. Uzun uğraşlar sonunda. Şu tarafta kale oluyor galiba. Çok bir bilgim yok. Birazdan gireceğiz içeri.
Evet rastgele.
çekeceğiz, çekeceğiz.
Arkadaşlar gittik ama kapalıydı. Ee, normalde kapatmıyorlar bu saatte ama Fransızlar var içeride ve kilise Fransız kilisesi bu arada. O yüzden oradan birisi
Sorun çıkarmak istiyorum şu an. Benim ülkemde, benim
Fransız Büyükelçiliği
Fransızlar da
topraklarımda
gelmiş.
aynen, o yüzden bizi içeri almadılar.
Fransızlar nasıl at koşturuyor abi?
Erken kapattıklarını söylediler. Pazartesi ve pazar kapalı arkadaşlar. Pazar günü on bir buçukta aynı yapıyorlar. Aynı herkes katılabilir. Ee, o yüzden biz de ayine gelebilirsek ayine gelmeye çalışacağız. Çünkü ben salı mı dönüyorum? Pazartesi dönüyorum.
Hatıralar iz bırakır, gözyaşı gibi silemezsin.
Ee, size de şunu göstereyim.
Sanki çok şey.
Şuradan bir fotoğrafını alalım. Evet.
Ön sözdür.
Öyledir arkadaşlar. Katılıyorum size.
Ya şap şap buradan gidiyorum.
İşte sen git sen git.
Hayır, ıslanıyorsun.
Saçım falan her yerim bozuldu zaten kanka. Benim saçım kiliseye kalsın diye şey yapıyordum, bozuldu. Neyse arkadaşlar ayna.
Ya o kadar fotoğraf çıkartacağım diye sevindim.
Evet ayna gelirsek, gelebilirsek hani ben ne zaman gidiyorum? Ayın ikisi ne zaman oluyor?
Pazartesi.
Ben pazartesi gecesi gidiyorum. Ee, yola çıkacağım, Adana'ya gideceğim artık. Gelebilirsek gelmeye çalışacağız. Gelemezsek sonraki zamanlara kaldı. Ee, çok uzak bu arada. Lütfen gününüzü iyi seçin. Çünkü ben çok kötü ıslandım. Yani ayakkabım su falan geçiriyor.
Evet.
Bir de ben A G giydim. Bu benim hatam. Bu benim aptallığım tamamen. Yani Ad- Ankara'da A G. Sen ne alaka kanka yani. <laughs> Ad işte Adanalıyız, köylüyüz. Köylülüğümüzü verin. Adana sandık burayı. Paçalarım falan hep ıslandı. Şimdi de bakalım. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz. Ya eve gideriz ya da spontane bakalım.
Evet.
Tekrardan bilgi güncellemesi yaparım. Aşağıdan tutuyorum çünkü size e, yağmur yağıyor. Telefonum bozulmasına bir yandan istemiyorum. Çünkü bir önceki telefonum su geçirdiği için çok sıkıntı yaşadım. Bozulmuştu. Öyle arkadaşlar. Bay bay. Güncellerim size. Bu arada size pantolonumu falan da gösterip çok rezilim çünkü.
Hoşça kalın.
Yan, yan göstermedim.
Haline bak. Dertli sağ ol. İstemem ki.
Selam. Ee, ben biraz çekmeyi unutmuşum yine. Arkadaşıma geldim. Şimdi arkadaşımla kalacağım. Ve saat bu arada yirmi iki on bir. Bayağı geleli bayağı bir zaman oluyor. Bir şeyler yedik falan filan. İşte öyle. Şimdi de e, ajandamı yapacağız arkadaşlar. Ajandamın ilk kapağını yapacağız. O da burada temizlik yapıyor. Çalış köle.
Donumu çekme ha. Tamam.
Tamam. Çalış köle. Öyle. Annesi bizi sarma yapmıyor. Bakın az önce yayın yapıyorduk. Müzik falan açmıştık. Tabii şeyden dolayı kapattım. Ban yememek için şu anda. Ve burada da şurada stickerlarım var arkadaşlar. Şu da benim ajandam. Zehra'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Kore ajanda. Şöyle Kore. Bunu yapacağım arkadaşlar. Kapağım falan. Bunu size de çekeceğim. Burada da kalemlerim var. Baya bir dolu dolu bir kalemlik burası. Açayım da göstereceğim. Açamadım bir türlü. Evet, burada da bayağı bir kalem var. Şimdi yapacağız bir şeyler arkadaşlar, var aklımda. Öyle yine bir şey olursa güncellerim ben sizi ya. Merhaba arkadaşlar. Ben yine e, videoyu açmayı unuttum. Biz şu anda hazırlandık ve Nata Vega'ya geldik. Biraz burada takılacağız. Go-kart'a falan bineceğiz. Bir Bir de buranın akvaryumu varmış. Akvaryumuna gideceğiz. Merve ileyiz. <laughs> İkimiz baş başa kaldık. Diğer arkadaşımızın işine çıktığı için bizimle gelemedi. Öyle size unutmazsam video çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar öğrenci dört yüz yetmişti. dört yüz yetmiş beş şimdi akvaryuma girdik. Size biraz etrafı göstereceğim. Biraz da fotoğraf çekeceğiz biz. Ay Memo. Merve. Memo değil mi bu? Kayıp balık Memo'ya benziyor. Ben mi yanlış benziyorum? Oha çok büyüyormuş bunlar. Bu kadar büyüdüğünü bilmiyordum.
Görünüyor mu?
Baksana.
Ayakları falan.
Bunlar var ya çok küçük olan minicik bir şey oluyor kanka. Büyüyünce bu kadar büyüdüklerini bilmiyordum bu arada.
Aa bak minik de burada.
<laughs> Çok komik. Merve de cama yaklaşıp bakmaya çalışıyor. Göz teması kurmaya çalışıyor hayvanlarla. Arkadaşlar umarım güzel görünüyorumdur. Işık biraz kötü olabilir. Az önce dalgıç balıkları falan besledi. Size de güzel birkaç video çıkarttım. İnanıyorum yani en azından. Bu arada beni Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan her yerden takip etmeyi unutmayın. Şuraya bir yerde hesaplarımı falan bırakırım. Akvaryum gezimiz bitti. Şimdi Go Kart'a gidiyoruz. Şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Go Kart'a gitmekten vazgeçtim. O yüzden Ikea'ya gidiyoruz. Daha hem tur yapacağız hem de beğenirsek, yani damak zevkimize hitap ederse bir şeyler yiyeceğiz. Öyle. Bye. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size mutfağımı, evimin mutfağını göstereceğim. İşte burada tencerem var. Yemek falan yapıyorum arada. Keyfim isterse genelde dışarıdan yiyorum. Tabii kamerada olduğunu söylenemez. İşte şimdi biz Ikea'dan da vazgeçtik. Biz hep her şeyden vazgeçiyoruz arkadaşlar. Bugün yaptığımız planları da beğenmedik. Makyajım da bir tuhaf duruyor. Neyse K F C yiyeceğiz.
Ekmeği niye böyle? Bilmem. Ekmeği boğazımdan gitmiyor.
Ne?
Ekmeği boğazımdan gitmiyor.
Mısır unu falan mı kullandılar acaba?
Aşırı yalan. Evet arkadaşlar, güncelleme yapamadım. Biz Vega'dan çıktık. Ee, şimdi otobüs durağına geldik. Otobüs bekliyoruz. Arkadaşımın evine geçeceğiz. Yani Paolo'nun evine geçeceğiz. Küçük bir eğlence yapıyorlarmış. Asker kınası varmış. Biraz dinlendikten sonra da oraya geçeceğiz. Ben biraz ee, Ankara'nın insanlarını tanıyacağım. Hava, işte oyun havalarını falan filan. Bakalım. Bana da bir değişiklik olacak. Arkadaşlar biz eve geldik. Ben güncelleme yapamadım. Bu arada aşağı katta çalışma var. Onun sesi geliyor. Kusura bakmayın. Ee, telefonum şarjı azdı. En son düğüne gideceğiz dedik ama düğün gittiğimizde yani asker kınası dağılmıştı. Yani bitmişti. Sonra biz de arkadaşlarımızla buluşup okey'e gittik. En son zaten arabada çektim. Ondan sonra şarjım az olduğu için çekemedim. Şimdi eve geldik. Biraz dinleneyim. Ee, tatlı falan yapacağız. O zaman tekrardan açarım. Evet arkadaşlar, biraz dinlendik. Ben bir bıcı bıcı, yani kafamı yıkadım, daha doğrusu silip yapmıştım. Şuraya bir koyayım. Şimdi Merve bize ne yapacaksın Merve?
Tiramisu topları. Yani şeyde ay şuna şeyde hmm, TikTok'ta viral ya tiramisu topları, onlardan yapacağız.
Bir şey olmaz arkadaşlar, ev halimiz. Evet, onları yapacak. Burada şimdi ben etrafımı göstereyim. Şöyle hazırlamış. Burada da hem video var hem de müzik açmış. Aspiratör ışığında. Çok güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonunda yaptık. Uzun uğraşlar diyorum çünkü içine koyacağımız beyaz çikolatayı almayı unuttuk. Böyle olunca biz de şekerleri, bayram şekerlerini erittik. Kakaolu onları koyduk. Şimdi size göstereceğim. Tadına dair hiçbir fikrimiz yok. Biraz daha dinlendireceğiz. Tadına da daha önceden bakmadık, e, kremasına falan. Yani bize de sürpriz olacak. Bakalım yiyince güzel mi <laughs> kötü mü olduğunu anlayacağız. Yaparken bu arada üstünde beyaz bir sivit vardı ama on parmağımda on marifet olduğu için e, kakao ettim onu. O yüzden çıkarttım. Şimdi böyle kısa kolluya duruyoruz. Öyle.
Ee, ben bir yandan da videoyu editliyorum bu arada. Yani videoları birleştirmeye çalışıyorum. Editini yetiştiremeyebilirim. Editi büyük ihtimal Adana'ya kaldı arkadaşlar. Artık e, bayağı bir çünkü şey çektim. Birleştirmek, izlemek, kırpmak falan bunlar beni çok uğraştıracak şeyler. Bir tık geç olacak ama deneyeceğiz. Giriyorum. Merhaba arkadaşlar. Üç günü benle geçireceğinizi söyledim ama ben şu anda Aş'tayım ve bugünü çekemedim. Arkadaşlarımlaydım ve çok fazla kişi olunca rahatsızlık vermemek adına çekmedim. Şu anda Aş'tayım ve otobüs saatini bekliyorum ve çok fazla yağmur yağıyor. Bu arada burada okuyorum. Ee, üç günlük dediğim için bir küçük bir yanlış anlaşılma olabilir. Hani e, sanki ziyarete gelmişim gibi. Hayır ama arkadaşlar burada okuyorum. Bu benim videoyu üçüncü ya da dördüncü çekişim falan. Her seferinde dört beş dakika falan sürüyordu videolar çekmeyi unuttuğum için. Size uzun bir video çekmek için şey yaptım ama bakalım. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şurada Instagram, YouTube, TikTok bütün hesaplarımı koyarım. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.